Herkese selamlar. Emir Team kanalında videomuza hoş geldiniz. Sultan çocuğuyla ilgili flash bir gelişmeyi Seyran'a söyleyecek. Seyran ve Ferit arasında yaşanacak yeni gelişmeler. Seyran hamile olabilecek mi? Hamile olacak mı? Ne zaman hamile olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Diziye Şok 2 isim geri dönüyor. İşte hepsi ve daha fazlasını detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere anlatacağım. Öncelikle Emir Team kanalımıza hoş geldiniz. Haydi gelin detaylara geçelim arkadaşlar. Öncelikle Sultan dizinin yeni bölümünde biliyorsunuz ki yakalanıyor ve Sultan'dan orada şok bir itiraf gelecek Seyran'a. Sultan çocuğunun Ferit'ten olduğunu söyleyecek ve orada bölüm sonlanacak gelen duyumlar yönünde. Ferit inkar edecek bir dahaki bölümde ise arkadaşlar böyle bir şey olmadığını söyleyecek Seyran'a. Sultan ise arka arkaya söyleyecek. Yalan söyleme Ferit diyecek ve Ferit Sultan'ı büyük bir şekilde uyaracak. Bir daha böyle olaylara girmeyeceksin diyecek. Yoksa sonun gelir diyecek. Ve arkadaşlar bu konuyu unutturmaya çalışacak Ferit. Yani İşin kısası arkadaşlar, Sultan'ın çocuğu, küçük çocuğu %100 bir şekilde Ferit'ten arkadaşlar. Bu arada şunu da sizlere açıklayalım. İfakat'ın yaptığı bu oyunlar yine ortaya çıkmayacak. İfakat yine sıyrılacak bir şekilde Sultan'ı tehdit edecek. Beni söylemeyeceksin diyecek. Sultan da söyleyemeyecek arkadaşlar. İfakat sıçrıyor sıçrıyor ama arkadaşlar elinde sonunda yakalanacak tabii ki de. İfakat 3-4 bölüm sonra kesin bir şekilde yaptığı kirli oyunlar ortaya çıkacak. Ve Halis abi bunu öğrendikten sonra İfakat'ı %100 bir şekilde yanından kovacak. Diziye iki isim geri dönüyor dedik. İkisi de Pelin ve annesi Amerika'dan geri dönüyorlar. Seyran ise arkadaşlar 3-4 bölüm sonra hamilelik haberini almamız bekleniliyor. Tüm bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun.